Selamun Aleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi önemli bir mesele var. Bulutlar. Bulutlar başlı başına bir gizemdir. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde bulutlardan bahseder. Ve insanoğlunun ne kadar az gökyüzüne baktığını ve bulutlara baktığını anlatır. Her zaman da günün belirli zamanlarında göğe bakmamız isteniyor. Gökte çünkü bazı mucizeler vardır. Melekler vardır ki bulutları hareket ettirmek için değişik bir teknoloji kullandığına dair kesin bir bilgi vardır. O bulutların bir yerden diğer bir yere sürüklenmesi meleklerin eliyledir. Aslında rüzgar ne kadar da etkili de olsa o rüzgarları da öğreten bir mekanizma vardır melekler tarafından. Hangi ülkeye ne kadar yağdırılacak, ne kadar veya hangi bölgeye, hangi ilçeye ne yağdırılacağını gökyüzündeki melekler bir şekilde hesaplıyorlar. Bu önemlidir. Mesela bugün yağmur yağdı Diyarbakır'da. Bugün tarih 1 Temmuz. Çok yağmur yağdı. Bir binanın merdivenleri altında kaldım böyle uzun bir süre. Soğuktu ve rüzgarlı bir yağmurdu böyle. Çok yoğun bir yağmur yağdı. Sonra yürüdüm, biraz ıslandım. Yine bir yerde durmak zorunda kaldım. Ve şöyle bir dua ettim arkadaşlar. Ve bir arkadaşla konuşuyordum o anda. Dedim ki inşallah yağmuru durdurursun Allah'ım dedim. Eve ulaşabilmek için. Daha kolay bir şekilde ulaşabilmek için. Ve yağmur bir dakika geçmeden yağmur önce bir hafifledi. Yavaş yavaş hafif bir yağmur oldu. Sonra çok az, sonra tamamen yağmur durmaya başladı. Ve eve gittim. Bu önemli bir meseledir. Yani yağmurun durdurulması o anda duanın alınmasıyla oluyor. Yani bir mekanizmadır bu. Çok önemlidir arkadaşlar. Bu bulut meselesi çok önemlidir. Özellikle bu bulutlarla ilgili bir kadın vardır. Bulutları hareket ettirebilen, aslında duasıyla bir şekilde bulutları hareket ettirebilen bir mekanizma Allah ona vermiştir. Bir ilim vermiştir. Şimdi mesela kadın olunca tabii ki insanlar bu kadınlar üzerinde bir politikaları vardır. Sindirme veya durdurma veya manevi alanda bile istemiyorlar. Ama Tarık Yıldızı bana kadınlar hakkında video yapmamı ve bazı bilgileri de bu şekilde verdiler. Mesela bugüne kadar 383 tane bilginin gerçekleştiğine şahit oldunuz ki yani bunların aslında bazı insanlara göre deli saçması olabilir. Ama beni farklı bir şekilde dinleyenler, izleyenler aslında ne kadar bilgilerin gerçekleştiğine şahitlik yaptılar. Yani mesele insanların bakış açısıdır. İzleyenler doğru şekilde izlerlerse içinde ilim vardır, bilgelik vardır.
Bu bulutları hareket ettiren kadına selam olsun. Yani bu güzel bir bilgidir, bir ilimdir. Şöyle demek istiyorum arkadaşlar. Özellikle bu bulutlarla alakalı başıma gelmiş olan birkaç tane daha hikayem vardır. Bu şekilde. Bu daha yeni oldu. 2024 1 Temmuz'da olan bir meseledir. Daha önce 19 yaşındayken işte Ağrı'nın Patnos ilçesinde bir köyden bir köye giderken dayım da yanımdaydı. Tabi orada hava çok sıcaktı. Gökyüzünde bir bulut parçası bile yokken dua ettim. Öyle bir istekte bulundum. Dua da öyle çok ağır bir dua değildi yani. Böyle içimden geçti. Dedim ki dayı dedim keşke başımızda bir bulut parçası olsaydı da bize gölgelik yapsaydı. Sonra bir gölgelik geldi. Çok kısa bir süre içerisinde oldu. Bir dakika gibi bir sürede. Ve başımızda bir gölgelik olunca ben de sevindim tabii ki. O anda öyle olunca şaşırdık da. Sonra dedim ki inşallah biraz ıslansaydık iyi olurdu yüzümüzde, çünkü çok güneşten dolayı yüzümüz yarılmış yani sıcaktan. Biraz yağmur yağınca yüzümüzde bir ıslaklık olmaya başlayınca ben de çok sevindim. Sanki böyle Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduk. Böyle bir sevinç oldu. Enteresan bir sevinçti ve gol atmışçasına böyle zıplamıştım, hatırlıyorum sevinçten. Sonra dedim ki inşallah sırılsıklam oluruz. Sonra arkadaşlar bir yağmur yağdı Ağrı'da o yıllarda. Hani çok çok büyük bir yağmur yağmıştı. Ve şaşırmıştı dayım da bu şekilde bunlara şahitlik yapınca. Köye girdik. Köyde artık köye yaklaşmıştık. Dayım şöyle demişti ya, demişti ki yeter artık yani vallahi artık biz helak olacağız. Dedi, desene inşallah durur durur. Ben dedim ki Allah'ım dedim inşallah dursa, dursa iyi olur dedim. Ve yağmur aynı anda durdu. Bu olaylar bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunlar gerçekten dünyada olabilecek mucizelerdir, kerametlerdir, Allah'ın hediyeleridir. Bunun bir kadında da olabileceğini bana bildirdiler. Yani bu mesele önemlidir. Bu kadında olacak bu mesele. Tabii bunun ortaya çıkması için bazı denemeler yapması gerekiyor. Mesela yağmur yağdığında, zor durumda kaldığında bir dua etmelidir. Yani benim bu alanda yağmur dursa ya da bu alanda yağmur yağsa gibi dualar yaptığı zaman kendisini anlayacak. Yani şu anda desem ki sensin ya da sensin, bu kişidir desem boş. Önemli olan onun kendisini keşfetmesi, kendi ilmini keşfetmesi. Aranızdan bir kardeşimizdir. Bu şekilde denemeler yaparak aslında biraz idrak etmiş olacaksınız. Bir sonraki bir meselemiz oldu. Arkadaşlar eş olarak gelmişlerdi. İki arkadaştılar, eştiler. Bir yere gitmiştik. Arabaları vardı. Gittiğimizde yağmur yağıyordu. Dediler, ben dedim ki inşallah yağmur durur da biz gezebiliriz.
Sonra arabadan iner inmez yağmur durdu. Bir saat, 1,5 saat gezimiz bitti, yağmur durmuştu. Arabaya bindik, geri döneceğiz. O anda yağmur yağınca arkadaşlar şok oldular. Dediler ki tam işimiz bittikten sonra yağmurun devam etmesi de aynı anda olması da enteresandı. Sanki bize bir mesaj veriliyordu. Evet, mesaj verir. Yani bunlar önemli şeyler. Yani bunlar hepsi tesadüfi olan olaylar değildir. Kesinlikle değildir. İmanlı insanlar bunu bilirler. Mesela bu olaylar bana göre insanların unutmuş olduğu madde aleminde kendini yozlaştırmış olduğu bir alandan diğer alana, temiz alana, ruhani alana çıkamamalarıdır. Eğer çıkabilseydiler zaten böyle bir problem de olmayacaktı. İnsanlar daha fazla, daha fazla kıymetli işler yapabilecektiler. Güzel işler yapabilecektiler Allah'ın izniyle. Ama ne yapalım? Çok önemlidir. Kıymetlidir arkadaşlar. Allah insanlara birçok şekilde kendisini hatırlatabilir. Her şey aslında kendi içerisinde sırdır. Yani insanın yaratılması da bir sırdır. Ruh da bir sırdır. Ana rahmi de bir sırdır. Toprak da bir sırdır. Yani her şey aslında bir sırdır arkadaşlar. Sırlara vakıf olmak da Allah'ın takdiriyle olabilecek bir şeydir. Bana göre birçok insanda bu tür ilimler olabilir. Ama ortaya çıkışı biraz zor olabilir. Ortaya çıkışı. Çünkü neden çıkmıyor mesela? Neden bu bilgiler, ilimler vardır? Neden bazı insanlar bunları Allah çıkartıyor ortaya? Bazı insanların bu tür mucizeleri oluyor. Neden bazılarının olmuyor? Ya bu insanlar kutsaldır. Anneden doğumdan, yani anneden doğduktan sonra değil, öncesinden kutsallık var. Allah'la bağlantıları var. Özel bir yetenektir. Bu neye benzetiyoruz? Karıncaların içerisinde nasıl ki kraliçeler vardır ya, krallar vardır ya, arıların içinde de kraliçe vardır ya, akbabaların içinde bir lider, bir akbaba vardır. Ve gagası bile eğiktir. Diğerlerinin gagaları düzdür mesela. Bunun gibi. Onun gibi de bir şey olabilir, bir mekanizma olabilir. Bazı insanlarda farklı bir yetenek olabilir ama Eğer doğuştan gelen bir şey değilse, bazı kardeşlerimiz için doğuştan değildir ama sonradan çalışarak, idrak ederek bazı sırlara ulaşabiliyorlar. Sonradan geliştirilebilir bir ilim olabilir. Kendisiyle kendisindeki enerjiyi, gücü ortaya çıkarabilirse zaten mesele odur. Yoksa zaten herkes ilimlidir. Kendine göre. Önemli olan bunu tecrübe edebilmek. Mesela rüyada gördünüz, bir melek gördünüz veya herhangi bir şey gördünüz. Aslında her şey bir denemedir. Yani aslında bu ilimler denemedir. Deneye deneye gelişebileceğiniz bir alandır arkadaşlar. Hepinize saygılar, teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olabilir. Bildirim zilini de açın arkadaşlar. Üye olmak için de önemli canlı yayınlardan da eğer faydalanmak isterseniz Venüs katılına geçebilirsiniz seviyesine. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Allah bizimle olsun. Beğenilerimizi de atmayı unutmadan. Hepinize saygılar, teşekkürler. Allah sizinle olsun. Allah bizimle olsun. Ve bu kadınlar ve bu erkekler ahir zamanda önemli işler yapacaklar manevi alanda. Manevi alanda herkes kendini geliştirip bence kendi ruhunu yükseltebilecek, ruhsal yükselişler yapabilecek, rüyaları gerçekleşecek veya duaları kabul edilecek. Bu tür meseleler çok önemlidir arkadaşlar. Yani hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey yerli yerindedir. Çok karmaşık da değildir arkadaşlar. Saygılar, teşekkürler.